Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Neden?
Bugün Alp'le ne oynayacağız?
Benim şey oyunu.
Hem bilmece hem de biraz dikkat oyunu, değil mi?
Evet.
Üç tane karton bardağımız var. Onu bırakıyoruz ama. Bir tane de şöyle bir objemiz var.
Evet.
Şimdi
Sonra da bunlar var.
ben bunun içine bir tanesini koyuyorum.
Ay topum. Ay topu.
Buraya gel, buraya.
Topu anne topu. Topu düştü topu. Topu topu.
Şimdi bakıyor musun bana?
Batıyor.
Bunun altı boş. Bunun altında. Şimdi karıştırıyorum. Nerede bul bakalım. Buldum. <laughs> Şimdi bir tane daha koy. Buraya koyalım.
Şimdi de bu.
Ama o dönmez ki.
Ne?
E, deneyelim bakalım. Şimdi. Hazır mısın?
Açın.
Başlıyorum.
Dedim mi döndü?
Nerede? <laughs> Aferin sana.
Ah.
Bunu da buldun. O, o zaman bu sefer daha zor yapacağım. Tamam mı?
Daha çok. Öyle mi?
Koyduk mu?
Oldu.
Dikkatli ol. Başlıyorum. Bu sefer iyice karıştıracağım, karıştıracağım, karıştıracağım. Döndüreceğim. Senin de aklını karıştıracağım. Bul bakalım. Aha, <laughs> gene buldu. Aferin sana. Şimdi sen yap, ben bulayım. Bir tanesini koy. Hangisine koyacaksın? Tamam. Şimdi karıştır bakalım. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Seçiyorum. Hangisinde olabilir acaba? Hangisinde?
Mm-mm.
Bulamadım.
Don't stop.
Hangisinde o zaman? Kaldır bakalım. Aha, ondaymış. Bir daha karıştır, gene bulacağım. Bu sefer bulacağım.
Andındaydı mı?
Aklım karıştı tabii ki.
İşte tatlı bu de.
Bakayım, hmm, hangisinde olabilir acaba? Bunda mı, bunda mı, bunda mı? Bunu seçiyorum. Hazır mısın?
Açın.
Hazır mısın?
Açıyorum. Aa, don't stop.
Aa! <laughs> Yanlış cevap. Ya hangisini o zaman? Bulamadın. <laughs> Ondaymış. Sevdin mi bu oyunu?
Şimdi.
Sevdin mi bu oyunu?
Evet. Şimdi, şimdi, şimdi.
Şimdi Hadi bir kere de onunla yapalım. Çok dikkatli izliyorum şimdi. Çok dikkatli. Sen hemen buluyorsun, ben bulamıyorum. Bitti mi?
Bitti.
Son kez deniyoruz. Bu arada ne diyoruz bulmadan önce? Arkadaşlar ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama aman.
Seçiyorum. Aa, yanlış cevap gene.
Dansa.
Ya hangisinde? Sonuncudaymış. Biz oynamaya devam edelim. Hadi el salla bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz.
Dediş.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mama.
Videomuzu da beğenin.